Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok güzel bir örgü modeliyle geldim. Çok hoş, çok muhteşem gözüküyor. Bir o kadar da kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Harika, kabartmalı bir örgü modeli. Şöyle yakından da bakalım. Çok güzel gözüküyor. Bunu istediğimiz bütün örgülerimizde kullanabiliriz. Çeyizlik yeleklerde uygulanan ince iplerde, alizenin iplerinde bir tık daha bu kabartmalı dokular bir tık daha küçük durur. Ama yine de kibar örgü sevenler için muhteşem bir örgü modeli. Bugün de bunu anlatmak istedim sizlere. Örgümün burası da arka yüzü. Bunu ben orta kalınlıkta bir iple üç buçuk numara şişle çalıştım. Şöyle bırakayım şimdi. Yeni öreceğim modelimi, anlatacağım modelimi üç numara şişler ile bu hardal sarısından biraz daha ince bir iple, lila rengi ipimle çalışacağım. Sizlere anlatacağım. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimizin ilmek sayısı altı ilmek ve katlarından oluşmakta. altı, altı, altı her ne örecekseniz ona göre hesaplayacaksınız. Sonuna da beş tane artı ilmek ekleyeceksiniz. Kenar ilmeği sayılmıyor. Kenar ilmeği yok burada. Şimdi altının katları olmak üzere ben bir miktar ilmek atayım burada. İlmeklerimi atayım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şöyle model sayım tamam. beş tane de artı ilmek atsam yeterli. iki, üç, dört, beş. Örgümün ters yüzünden şöyle bir sıra düz örgü örüp geleyim. İstediğiniz lastiği, haroşayı farklı farklı altına uygulayabilirsiniz. Çok güzel olur. Bir sıra düz örüyorum. Örgümüzün düz yüzünde modelimizi kuracağız. Bu arada sizlerden ufak bir ricada bulunayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini aktif hale getiriniz. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sıra şimdi böyle bir düz örgü örüp geldim. Kenar ilmeğimi şöyle alıyorum. Bir tane ters örüyorum.
Bir tane ters ördüm. Bir tane düz ilmek, ipim arka tarafta, bir tane düz ilmek örmeden boş olarak aldım. İpimi ön tarafa aldım. Yine bir ters ilmek örüyorum. Şişime bir ilmek doluyorum. Ters ilmeğimi ördükten sonra şişime bir ilmek doluyorum. Şöyle üç ilmeğimi genişleterek üç ilmeğin içinden girerek bir ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimi üç ilmeğimi şişimden çıkardım. Sondaki, yani baştaki sağ taraftaki iki taneye şişimi takıyorum. Bu iki tanenin içinden şimdi şişimi geçiriyorum. Bir ilmek de bu iki tanenin içinden çıkarıyorum. Bu şekilde tekrar ters örgü örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden boş alıyorum İpim arka taraftayken. İpim ön tarafta ters ilmek örüyorum. Dolama yapıyorum. üç ilmeğimi şöyle biraz gevşeteyim. Bu dolama, dolama ilmeğim olacak burada benim. üç ilmeğimin içinden girerek bir ilmeğimi çıkardım. İlmeklerimi şişimden çıkarmıyorum. Soldaki şişimi çıkarıyorum. Şöyle baştaki iki ilmeğimin içine geçiriyorum. İki ilmeğimin içine geçirince sağ şişimle içine girip bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve tekrar ters ilmek örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden boş olarak aldım. İpimi ön tarafa alıp ters ilmek örüyorum. İpimi tığın şişimin başına bu şekilde dolamamı yaptım. Yine aynı şekilde üç ilmeğimin içinden girerek bir düz örgü örüyorum. İlmeklerimi şöyle sol şişimden çıkarıyorum. Baştaki iki tanenin içinden tekrar takıyorum ve bu iki tanenin içinden girip bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde modelimi kuruyorum. Düz ilmeğimi boşaldım. Bir ters örüyorum. Dolama yapıyorum. Yine aynı şekilde üç tane ilmeğimin içinden girerek bir ilmek çıkardım. Sol şişimi iki ilmeğimin içine geçirerek iki ilmeğimden de bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki ilmek sayım iki oldu. Ters ilmek örüyorum. Düz ilmeğimi boşaldım. Tekrar ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Bu model kalın iplerle hırkalarda çok güzel olur. Ben öyle düşünüyorum. Örgümün ters tarafında kenar ilmeğimi aldım. Bir düz örüyorum. Diğer sırada örmeden aldığım düz ilmeğimi şimdi ters örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum.
Şişime burada ipimi doluyorum. Bir dolama yapıyorum yani. Dolama yaptım, ipimi ön tarafa aldım. Bakın burada bu şekil gözüken üç tane ilmeğimin içine şişimi taktım. üç ilmeğimin içinden ters örgü olarak örüp çıkardım. Yine sol şişimi çıkarıyorum. Şöyle yine sondaki iki tane şöyle yine sondaki iki tane ilmeğimin içine şişimi tekrar taktım ve tekrar bir tane daha ters ilmek örüyorum. Bir düz. Önceki sırada boşalmış olduğum ilmeğim bu. Bu sırada ters olarak geldi. Ters örüyorum. Bir düz daha örüyorum. Şişimi, ilmeğimi doluyorum. İpimi ön tarafa aldım. üç ilmeğin içinden bu şekil girerek bir ters ilmek örüyorum. Şişimi çıkardım. Şöyle bakın. Buradaki bu iki ilmeğin içine şişimi tekrar taktım. Burada bir tane daha ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, ilmeğimi şişime doladım. Yine aynı şekilde üç ilmeğin içinden girerek bir ters ilmek ördüm. iki ilmeğin içine şişimi tekrar taktım. Bir ters ilmek daha ördüm. Bir düz, bir ters, tekrar bir düz. Şişimi şöyle ipimi doluyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters örgü öreceğim için üç tane ilmeğimin içinden bir ters ilmek çıkardım. Soldaki şişimi çıkarıyorum. Şöyle iki ilmeğin içinden sondaki, yani bu taraf soldan sondaki oluyor, sağ taraftan baştaki iki ilmeğimin içinden geçirerek bir tane daha ters ilmek örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Tekrar düz yüzdeyiz. Yine aynı işlemi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. Burada görünen bu ortadaki ilmeğimi düz olarak örmeden alıyorum. İpim arka taraftayken örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Ters, ters ilmeğimi ördüm. Ve yine bir dolama yapıyorum. Şişin başına dolamamı yaptım. Şöyle ipimi tutuyorum. Buradaki yine bu üç ilmeğimin içinden ikisi normal ilmek, birisi de dolama olan ilmek. Üçünün içinden girip şöyle arkadan bir düz ilmek çıkardım.
Soldaki şişimi çıkardım. Şöyle sondaki iki tane ilmeğimin içine geçirdim. Tekrar bir düz daha ördüm. Bir ters ördüm. Düz ilmeğimi tersimi ördükten sonra ipimi arka tarafa aldım. Düz ilmeğimi örmeden boş olarak aldım. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmek örüyorum. Şişimin başına bir dolama yapıyorum. Şöyle dolama ipimi tutuyorum. Şuradaki üç ilmeğimi birlikte örerek bir düz ilmek ördüm. Ördükten sonra sol şişimi çıkardım. Şöyle sondaki iki ilmeğin içine geçirdim. Tekrar bir düz daha ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar bir ters ilmek daha örüyorum. Bir dolama yapıyorum. iki, yine üç ilmeğin içinden girerek birlikte hem kesme yaptım hem düz ilmek ördüm. Bir tane daha şöyle iki ilmeğin içinden şişimi takarak dolama ipim kalıyor burada. İki ilmeğimin içinden şişimi takıyorum. Tekrar bir düz daha örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz örüyorum. Örmeden yani pardon boşaldım. Bir ters daha ördüm. Bir dolamamı yapıp şöyle üç ilmeğimin içinden girerek bir düz ilmek ördüm. Şişimi çıkardım. Şuradaki iki ilmeğimin içine taktım. Tekrar içinden girerek bir düz daha ördüm. Ters ilmek ördüm. Düz ilmeğimi boşaldım. Örmeden aldım düz ilmeğimi ve bir ters daha ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Ters <clears throat> örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz örüyorum. Bakın bu ortadaki ilmeğim düz sırada örmeden aldığım düz ilmek. Bunu ters olarak örüyorum. Bir düz daha ördüm. Bir dolama yapıyorum. Şöyle şişimle bir dolama yaptım. İpimi tutuyorum. Buradaki üç ilmeğimin içinden ön tarafa doğru girerek bir ters ilmek örüyorum. Buradaki bu şişimi çıkardım. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle iki tane ilmeğimin içine tekrar taktım. Bir ters daha örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir dolama. üç ilmeğin içinden bir ters ördüm. Şişimi çıkardım. İpimi şöyle ön tarafa alıyorum. İki ilmeğin içine tekrar şişimi geri taktım. Bir tane daha ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz ve bir dolama.
Aynı şekilde bir ters ilmek daha ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir dolama. üç ilmeğimin içinden bir ters örgü yapıyorum. iki ilmeğimin içine şişimi takıp bir tane daha ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Model kendini belli etmeye başladı. Ördükçe daha da güzel kendini gösteriyor bu model. Bakın burada ilerlemiş hali ne kadar hoş görünüyor. Kabartmalı, birazcık da kalın ip olduğu için daha güzel gösteriyor kendini. Bir ters, düz ilmeğimi boşaldım. Ters ilmeğimi örüyorum. Dolama yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Düz ilmeğimi örmeden alacaktım, unuttum. Ters ilmeğimi aldı, ördüm. iki, üç, iki ilmeğime tekrar taktım. Ters, düzü boşal, ters ördüm. Dolama yaptım. iki, şöyle üç ilmeğimin içinden girip düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir düz daha ördüm. Ters ilmek, düz ilmeğimi boşaldım. Ters ilmeğimi ördüm, dolama yaptım. Düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir düz ilmek daha ördüm. Ters, düzü boşalt, ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi ben bunu bir iki sıra şöyle öreyim. Birazcık daha meydana gelsin. Tekrar görüşelim. Evet, ben birkaç sıra daha ördüm. Bakın lastik de koyulmasa bunun altına hafif kıvrımlarla güzel duruyor bu şekilde de. Yani lastiksiz de yapılabilir. Kıvrımlı bir şekilde oldu altı. Tabii sizin kararınız. Evet, modelim bu kadar. Bugünlük videom bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.